Ares geldi, titre dünya. Beyaz gözler, efsane doğar. Nitroksin bende, hızım sonsuz. Great Master'ın kanı bu yolun sonu. Kim tutabilir beni, sınırım yok. Nitroksin içimde, yanarım çok. Ayak bastığım yer tarihe geçer. Adımı fısıldar bu eski şiirler. Kılıç gibi keskin, rüzgar gibi sert. Gücüm evreni sarsacak elbet. Zamanı bükerim, gölgede kaybolur. Ares bir gelir, iz bırakır. Ares geldi, titre dünya. Beyaz gözler, efsane doğar. Nitroksin bende, hızım sonsuz. Great Master'ın kanı bu yolun sonu. Geceye ışık, gölgeye savaş. Great Master'ın adımları burada taş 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 adım. Zamanın ötesinde, kaderin içinde. Ares'in yolu yıldızların peşinde. Bir bakış yeter, geceyi deler. Beyaz gözlerim sırları çözer. Zincirler koptu, kader başladı. Ares burada, devir tamamlandı. Beyaz gözler yıldırım gibi. Nitroksinle hızım deli. Fırtına kopar, yollar yanar. Ares varsa her şey susar. Ares geldi, titre dünya. Beyaz gözler, efsane doğar. Nitroksin bende, hızım sonsuz. Great Master'ın kanı bu yolun sonu. Bu daha başlangıç, yol uzun. Efsane yazılır, tarih suskun. Zaman akarken Ares yürür. Great Master'ın kanı hep sürer. Ares geldi, hisset gücü. Beyaz gözler, gör bak özü. Nitroksin bende, hız sonsuz. Great Master'ın varisi buydu. Adım atarım, dünya titrer. Kader önümde diz çöker. Gözlerim bembeyaz, geceyi deler. Beni izleyenler hayrete düşer. Gücüm damarlarımda kaynar. Rüzgar bile önümde yavaşlar. Zamanı eğerim, yolu delerim. Ben Ares'im, engel tanımam. Ares geldi, hisset gücü. Beyaz gözler, gör bak özü. Nitroksin bende, hız sonsuz. Great Master'ın varisi buydu. Gölge gibi kaybolurum, fırtına gibi savrulurum. Great Master'ın soyundanım, beni gören yol değiştirir. Yıldırımlar yolumu çizer, adım geçtiği an efsane gelir. Hiçbir engel beni durduramaz. Ares yürür, dünya susar. Gücüm sonsuz, hızım delice. Nitroksinle akar bedenimde. Fırtına kopar, yollar yanar. Ares varsa her şey susar. Ares geldi, hisset gücü. Beyaz gözler, gör bak özü. Nitroksin bende, hız sonsuz. Great Master'ın varisi buydu. Gökler gürler, toprak titrer. Adım yazılır, tarih bilir. Ares burada, devir değişir. Great Master'ın mirası dirilir.